Kıskanıyor yani. Parçayı beğendin mi Larissa?
Çok, çok beğendim.
Ha? Güzel parça.
Evet.
Larissa ya bize bugün şey yapar mısın yani, yaparsan böyle bir samba falan gibi bir şeyler var mı da sende?
Ne?
Ha? İlerleyen dakika, şimdi değil de sonra.
Tamam.
Yapar mısın samba?
Gerçekten mi?
Gerçekten çok isteriz.
Tamam.
Biz böyle <laughs> bak, biz böyle reytinglerimiz düştüğünü hissettiğimiz anda şunu yaparız.
<laughs>
Evet.
O que eu tenho que fazer?
Devam ediyoruz programımıza. Tepkiyi görüyor musun?
Ah,
Bak bunlar hep reyting, hep tepki.
anladım, anladım, anladım.
Ne yaparsan yap olay dansözde bitiyor. Bunu atma.
Tamam.
İlerleyen dakikalarda da buna bastığımız anda seni burada görmek istiyoruz. Gerçekten.
Allah, tamam.
Şimdi hafta içinden bir haber. Artık 2012 bitiyor, 2013'e geliyoruz. Onun için de yeni hani bütün bir senenin yaklaşık işte anketleri yapılmaya başladı. En sevilen şuna ne oldu, bu nedir falan diye. Arama motorlarından çıkan sonuçlar var. Bu sene arama motorlarında en çok aranan ünlüler listesi yapılmış. Listeyi size hemen okuyorum. 5 numaradan başlıyorum. Grafiğini de yapalım. Grafiğini de görelim onun. 5 numaradan başlıyorum. Murat Boz 5 numarada en çok arananlarda. Evet. Murat'ın 5 numarada olması, çok aranması çok mantıklı. Hem O Ses Türkiye hem albümü çok iyi hem de yazın biliyorsunuz çok konuşuldu. Normal yani. 4 numara Halil Sezai. Halil'in de bu kadar konuşulması, aranması çok mantıklı çünkü insanlar tabii arıyorlar, üzgün mü, kafası mı bozuk? Merak ediyorlar. <laughs> Canı mı sıkkın, çocuğa ne oldu falan merak ediyorlar tabii yani. 3 numara Tarkan tabii ki. Çok normal, bir megastar, bir dünya starı aranması çok normal. O aranmayacak, kim aranacak? 2 numaraya geliyorum. Mustafa Ceceli. Her şeyi alkışlamamayı öğrenin.
Kırmızı düğmeye basarım diyorsunuz.
Mustafa Ceceli 2 numaradan. Bugün konuklarımızdan bu konuya birazdan geleceğim. Bu konuda konuşmak da istemiyorum ayrıca. 1 numarada peki kim var tahmin edin bakalım. İşte ben yokum.
Birbirimize yalan söylemeye gerek yok. İlk onda da yokum. Türkiye ne oluyor? Ne yaptım ben size? Hayır, ben ilk onda yokum. Ona bir şey demiyorum. Bu ikinci nasıl çıkıyor? Ona benim canım sıkılıyor. Nasıl çıkıyor? Ona canım sıkılıyor. Arama motorlarından arıyorsunuz. Onun neyini arıyorsunuz? Evli barklı adam, çoluğu çocuğu var. Arayanı soranı var. Onun bir arayanı soranı var. Bizim, beni niye aramıyor? Başıma bir şey gelse aramayacaksınız demek. Ama annem bana söyledi. Arama motorlarına güvenme oğlum dedi. Arama motoruna değil, hiçbir şeye güvenmeyeceğiz yani hayatında. Hiçbir şeye güvenmeyin. Ne dedi ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.